Onu aldım. Şimdi büyü.
Onu neredeyse kaybediyordum.
Littleton'da yazın yapılacak hiçbir şey yok. Biraz eğlenmeye çalışırken neredeyse kolyemi kaybetmek hiç eğlenceli olmadı.
Keşke Littleton'da gerçek bir havuz olsaydı. Yaz tatili bizim dışımızdaki herkes için çok sıkıcı.
Okuldan bütün arkadaşlarımız yapılacak hiçbir şey olmadığından şikayet ediyor.
Hey, buldum. Herkes için bir havuz yapabiliriz. Bir havuzumuz olursa bu sıkıcı kasabayı eğlenceli bir hale getirebiliriz.
Aa, evet, bir tema belirlemeliyiz.
Gökbilimle ilgili bir öneri yapabilir miyim?
Ah, Mars'ta bir havuz partisi. Gösterişli Marslı kıyafetleri hazırlar. Onlarla havuz başında bir defile yaparız. Ne dersiniz?
Ve galaksideki en büyük yıldız canlı bir performans yapar. Shani.
Aa, ve ta uzay boşluğundan harika bir dalış yapabiliriz. Mecazi anlamda yani.
Bu bizim hayallerimizin partisi olacak. Arkadaşlarımız buna bayılacak.
Bekle. Onlara küçük boy olduklarını fark ettirmeden nasıl yapacağız?
Optik bilimi sayesinde her şey perspektifle ilgilidir. Eğer misafirlerimiz küçük boy olduklarını düşündürecek bir şey görmezlerse küçük boy olduklarını anlamayacaklardır.
Mini havuzun önünde bir çadır kuralım.
Ve mini havuzu da iyice gizleriz. Üzerinde kendine ait minyatür bir Mars gökyüzü de olur.
Herkese uzaya bir yolculuğa çıkacakları haberini verelim. Küçülmüş olduklarının farkına bile varamayacaklar.
Galaksiler arası bir zeka.
Aa, bu gece moda, müzik, dalış gecesi olacak.
Ve Littleton'ın gördüğü en eğlenceli parti olacak.
Pist havuzun çevresinden dolanabilir. Ah, belki üzerinden.
Benim sahne alacağım yer bilimsel olarak üstün bir akustik için yukarıda olmalı.
Tamam. Jenny, şemaları tara ve yazıcıya gönder.
Tarama başladı. Yazıcıya gönderiliyor.
Aa, aksesuarlara ben olmadan mı karar verdiniz?
Shani ile birlikte üç boyutlu yazıcı ile yaptık.
Basit bir çip kümesi ve kod parçacığı.
Bu benim yeni kol saatim. Jenny ile senkronize ettim. Kendi navigasyon sistemi, hologram koruyucusu, mini mikro işlemcisi var ve su geçirmiyor.
Acımasızca işlevsel bir moda. Aa, harika.
Babamın atölyesinde başka duvar boyası var mı bir bakayım.
Ve işte bu yüzden bizimle çalışmanız gerekiyor Bay Manyweather. Pocket Mimarlık firması Littleton Kültür Merkezi'ni en iyi şekilde inşa edecektir. Daha oranları simetrik olmamış. Belki de benim gözlerim simetrik değildir.
Ben beğendim. Simetrik olmaması dışında. Bunu müşterine söyleme ama.
Bay Manyweather henüz müşterim değil. Bu geceki yemekte onu ikna etmeliyim. Ona Littleton'ın kültür merkezine ihtiyacı olduğunu göstereceğim.
Ateş!
Shani!
Neredesin?
Shani!
Aa, bunu nasıl yaptın?
Sanırım Vay Kızları bilgisayar oyununu o kadar uzun süredir oynuyorum ki her şeyi ezberlemişim. Ve Vay Kızları'nın bütün hayranları her koltuğun altında bir paraşüt olduğunu gayet iyi bilir. Geminin çarpışma rotasını ayarladım ve paraşütle atladım. Kolaydı.
Rocco'yu sen kurtardın Shani.
Evet, sen Rocco'dan çok çok daha cesursun.
Ben sadece Kaptan Rocco'nun güvende olduğuna seviniyorum ve o artık asıl yapması gerekeni yapıyor. Fotoğraf çekilmek.
Ve Barb sonunda istediği üne sahip olmayı başardı galiba.
Peki, o zaman yarışmayı izlemeye ne dersiniz? Şimdi büyü. Bugün hayal ettiğimden çok daha güzel geçti.
Rocco ile fotoğraf çektirmekten bile daha iyiydi. Ama kostüm yarışmasını kaçırdığına üzgünüm Layla.
Ben de, ben...
Dikkat dikkat bayanlar ve baylar. Her yıl yapılan süper bilim kurgu kostüm yarışmasının birincisi Vay Kızları'nın kusursuz yorumuyla Layla Draper oldu.
E-posta başvurusunu duymadınız mı?
İnanamıyorum, inanamıyorum.
Ne yapıyorsun Cici?
Kostüm yarışmasının sonucuna bakıyorum. Sanırım kazandığımı arayıp haber vermeyi unutmuş olmalılar. Hmm. Kötü kalpli oyuncu aktristi uzaya fırlatmaya çalıştı. <laughs> Onunla tanışmayı çok isterdim. Ha, işte burada. Aa, aa. Evet, Polly Pocket süper bilim kurgu yarışmasındaymış. Ve Lila benim yerime birinci olmuş. Öyle görünüyor. Ha, dur. Bu ufaklıklar tıpkı benim figürlerime benziyor. Ha, dur bir dakika, onu çantama koymuştum.
Ama çok güzel polisiz bir gün geçirdik değil mi?
Güven! Ah, ah. Hmm, ah.
Büyük ihtimalle camın sürtünme kuvveti olmadığı için işe yaramıyor. Yani daha kaygan ve bu yüzden tutuş olması zor oluyor.
Hmm. Onu bana gönderebilir misin Shani?
Tabii ki arkadaşım. Pencereyi açayım.
Teşekkürler Shani.
Rica ederim Polly.
Hey kızlar, muhteşem yüzüğümle saat on randevuma geç kalıyorum.
Tamam. Küçük bir ayar daha ve sonra olacağından...
Merhaba Polly'cim, büyük haber.
Bayan Mans bu akşam gelemiyor ve bizim Pearson karate müsabakasındayken Pax'a bakacak birine ihtiyacımız var.
Bu yüzden...
Sonunda Pax'a bakmama izin mi vereceksiniz?
Tabii.
Bundan pek emin değilim.
O yapabilir hayatım.
Öyle sanırım. Dinle, eğer bunu başarırsan sana o çoçomango şeyini alacağım.
İyi! Lolo Fofo yüzüğümü. Çok iyi bir bakıcı olacağıma söz veriyorum.
Arabaya gidip Pax'ın eşyalarını almakla işe başlayabilirsin.
Tamam. Biberon, emzik, oyuncaklar. Oh, Bobo'yu unutmamalıyım. İşte oldu. Artık işe başlamaya hazırım.
Ondan gözünü ayırma. Tırmanmaya bayıldığını biliyorsun. Babam ve ben öğle yemeğine çıkıyoruz. Restoranın telefonu buzdolabının üzerinde. Bugün ıslak mendil de alacağız ama endişelenme, sana yetecek kadar var. Sonra Pearson dövüş sanatları müsabakasına gideceğiz ve...
Tatlım tatlım, endişelenme. Polly bunu yapabilir.
Beni ara, bir sorun olursa.
Tabii ki. Hoşça kal Depax.
Hoşça kal Polly. Hoşça kal Pax.
Tüm öğleden sonra beraber olacağız Pax. Eğlenceli ha? Tamam, eğlenceli değil. Ağlama. Ağlama. İşte. Ne istiyorsun? Aa, atıştırmalıklar, balık kraker, diş çıkarma çöreği. Layla, Shani, bebek bakıcılığı için acil yardım gerekiyor.
Aa, olamaz. Ekoseli kumaşın potikari olduğunu öğrendiğimde ben de böyle ağlamıştım.
Onun bir derdi var.
Endişelenme Polly, bebeklerin en sevdiği oyuncakları araştırdım ve bunu getirdim. Bebekler buna bayılıyormuş. Anahtar, çıngırak ve hayvan sesi cihazı. Bak, çok hoşuna gitti.
Aa, anladım. Belli ki Pax kıyafetini sevmediği için ağlıyor. Şuna bak. Bu üstündekiler bende olsa ben de ağlardım.
Bir fikrim var.
Yavaşlıyoruz. Ha. Biz neden yavaşlıyoruz?
Hepsi planın bir parçası.
<laughs> Sen yavaşlıyorsun Polly Pocket. Oysa ben daha yeni ısınmaya başladım.
Polly ne yapıyorsun? O boşluktan bu rüzgarda geçmemiz imkansız. Paramparça oluruz.
Doğru söylüyor. Açık konuşmak gerekirse bütün olasılıklar tuzla buz olacağımızı söylüyor.
Bu riski göze alacağız Shani. Şimdi ipliği iğneye geçirme zamanı.
<laughs> Artık benden kaçamazsın Polly. Çok yaklaştım. Çörek deliği. No, oh, Gwen buraya gel. Au, ben yine çöreğe sıkıştım.
Aa, ne zaman çörek yiyeceğiz?
Gwen!
Evet, başardın.
Evet. Woodgrove Doğal Koruma Alanı'na. Oh, onları görüyorum. Kuşları gördüm.
Aa, ben de görüyorum.
Evet, püsküllü serçeler. Yavru kuşun ailesi de orada olmalı.
Annen, baban, kardeşlerin, evet. Gerçekten onlar. En yakın ağaç dalına iniş yapacağız.
Aa, olamaz. Kuşlar güney adalara doğru yola çıkıyorlar.
Sen de onlara yetişmelisin. Bunu yapabilirsin. Sana güveniyorum. Sen de kendine güvenmelisin. Endişelenme. Yardım ederim. Sana onlara yetişene kadar eşlik edeceğiz, tamam mı? Aa, seni çok özleyeceğim. Ama mutlu olacağını biliyorum. Sen ailenle olmalısın. Hazır? Başla. Bizim gibi yap yavru kuş. Kanat çırp, kanat çırp. Hadi kızlar gösterin ona. Kanat çırp, kanat çırp, kanat çırp, kanat çırp, kanat çırp.
Kanat çırp, kanat çırp, kanat çırp, kanat çırp, kanat çırp.